Piyasa değeri otuz beş milyon. üç milyon da bonus bu arada.
Ne oynanır burada?
Entry. Yok.
Ne kadar kalpsiz olduğunu bir bilseler.
dört A F K var. Chatten verdim infoyu. Siktir.
Rushlıyor lan.
Spike A'da düştü.
Yok, yayılarak oturuyorum. Devam. Bizim nerede lurkçümüz? Ha.
Geliyor geliyor. Aa elli beş vurdum arkada.
Lurkçüm atladı.
Vur onu vur onu, silah alacak silah alacak, vur onu.
Dolduruyorum.
Ha.
elli beş vurdum onu. Ya ama ağzını yüzünü sana info veriyorum.
Ya zıplama amına koyayım.
Rushlasana işte, daha ne iş ya.
Nereye kaçtı o Oğlum.
Hah. Adam daha herifi de vurdu.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Eşek efe.
Bir
Ya ağlamaya devam et.
Hala da shift basıyor orada ya.
Ağlamaya devam et. Ben gidiyorum.
De.
Ya pikleme orospu.
Ha, sana da yarayacağım vurdu. Adam ağzınıza vurdu işte öyle.
<laughs>
Küstü galiba.
Ayakta kalan son oyuncu.
Niye kimse kimseyi vurmuyor oğlum?
Artık gibi.
Spike A'da düştü.
Ne oluyor lan?
İki tane kız önemli benim için. Üç hatta.
Abi, ablam, annem.
Dört oldu tamam, ablamı unutmuştum. <laughs>
Ayıp.
Ananı sikim arkadaş.
Hil var mı kanka?
Var kanka benim gel.
Hil hil hil. Ha?
Kill mi?
Kill?
Hilmeyeceğim mi yoksa Survivor?
Kill me?
Vur artık şu jeti.
Sabah.
Öyle artık Jet.
Göt deliğini. Enter almış. Site
Ay.
Bir düşman kaldı.
arkasında bizi bekliyor amına koyayım.
Siktir lan.
Niye aldı o zaman?
Vandal mı var orada?
doksan dokuz vurdum, can çekti.
Var tabii.
Hiç beklemiyorum.
Vandal var. Al gitmeyin üstüne.
Niye?
Hayvana çıkıyordur.
Kolay kolay ölmem.
Enayi kaosu.
İşi bitti.
Helal oğlum.
Deadlock A F K muhabbeti çıktı ama ya.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Üçü tamam.
Gözlerini kapatalım.
Bu en son B'deydi.
Bu ne oğlum? Sova racon kesmiş.
Ne raconu kesmiş.
üç kişi almıştı ben geldiğimde. Nerede adam?
I don't know. Düşman savunan başlangıcındaymış. Ya yüz yirmi vurdum kanka, git vur onu.
Nerede?
Aşağıda solda. yüz yirmi jet.
Oo.
yüz yirmi ona git git raşla raşla. Ama ama eşek.
Ya ben nasıl vurayım kanka bunu? Adam tek atıyor.
Anda.
Ha, eyvallah.
Görüş sağlıyorum.
Dolduruyorum.
Çok oku.
Jet ne kanka?
Jet fena kanka.
Tolga?
Sage beni koru Sage.
Orada.
Yeter kanka, ne olur bugün oyun oynamak istiyorum artık. Bugün oyun oynamak istiyorum. Kanka herkesten tek yiyorum bugün.
Jet de anlamadım.
Hissediyor oğlum jetler.
Demek ki yedinci hissi güzel. Bu altıncısı geçiyor çünkü. Nasıl gireceğiz kanka? Enterimiz yok, bir şeyimiz yok. Allah rızası için ya. Sis içinde bekliyoruz sadece. Sen gelsene şuraya aç bir.
Ya kanka ne enter lazım mı anasını satayım? Atıyorsun giriyorsun işte de Omen kör atacak. Ya ben buraya nasıl açayım kanka?
Kanka sen bir de neden gidip düşürmeye çalışıyorsun?
Biz nasıl açacağız? Yarram sen açamıyorsun işte.
E tamam kanka, o zaman niye beni çağırıyorsun? Ben niye ne yapayım işte, düşürmeye çalışıyorum işte.
Hiç varmadım ki oğlum.
Gel gel.
Ne görecekler?
Bariyer yerleştirildi.
Ne görecekler ki?
Senin
Kanka yüz yirmi.
huzura kavuş. Şimdi eğlenme sırası bende.
Ya arkadan geldi kanka. Yine tek mermi yemeye başladım. Sikeceğim. Bir kere normal oynayayım ya. Bir kere de karşıda tenz olmasın.
Ayakta kalan son oyun.
O ne o ne baksana kanka, koşarak tek duvardan da yedim.
Kanka ben de böyle öyle anlamadım ne yapıyor karşı. Hepsi safı
Bugün bugün kanka yok ya. Bugün yok. Gerçekten yok bugün ya. Bugün yapabileceğim hiçbir şey yok kanka. Karşınıza ha yeni açıldı ya dereceli belli anasını satayım böyle.
oldu.
Siz sadece kağıt üzerinde yazan isimlerden ibaret değilsiniz.
Her her dereceli de aynı şey ya.
Birbirinizi
Ya F beş ya.
Yeni açılınca kanka şu dereceliler bir bir şey oluyor anasını satayım yani.
Niye girdik ki? Girmiyorduk normalde yeni açılınca.
Hadi kanka saldırıda biraz olalım, savunma rahat edelim.
Ya siktir gitti konuşuyor. Sikeceğim şimdi şimdi hala ciddi ciddi konuşuyorum.
Hala daha A'ya girmeye giremiyoruz oğlum A'ya, gelin B'ye işte. Ne güzel kuruyoruz B'ye.
Evet ben direkt headshot demeye alıştım burada gel. Ha buradan midimsi mi yapayım?
Ulti atacağım ya.
Titriyecekler.
Sıkıldım.
Yok bir şey.
Vur artık.
İki canım var. Sage can var mı?
Oye!
Dolduruyorum.
Ya siktir Allah'ını peygamberini sikeceğim ama yeter lan!
Canavar geliyor.
Allah'ını peygambere küfür geldi.
Ne oldu?
Lan kurtarın beni. Helal lan.
Bir düşman kaldı.
Allah peygambere küfür geldi. Girin artık, yürüyün artık, sayda yürüyün.
Helal lan.
Göremeyeceksiniz.
Hareketleri kısıtlandı.
Peki arkadan. Aa arkadan.
Kör ahmaklar.
Körledim körledim körledim.
İşleri bitti.
Körlemesem vuramazdım ha. Orospu çocuğu yerine headshot'ı koydu amına duvardan. Annesi evde Kur'an okuyor amına koyayım. Gelmiş Allah peygamber.
Midi denemeyelim, gelin.
Nereden öldün lan?
Ben de bilmiyorum kanka, biliyor musun?
Ah.
Spike'ı yerleştir.
Nereden vurmuş?
Beyler Allah rızası için B'ye gelin.
Gözlerini kapatalım.
Allah peygamber sövenin neyime bak. Duvardan iki headshot koydum. <laughs> Tam tam ceza ya. İyi senin yerine.
Bir düşman kaldı. Ah be tatlım.
Reyna O P'yi alsana kanka.
Senin
O P oldu kanka bak.
Al verme, al verme.
Zaten ne vereceğim lan ben buna? Oyuncusu.
Pardon kanka.
Aa,
Ya önümde niye bekliyor bu ya?
Çekilin yolumdan.
Görüş sağlıyorum.
adam iki vuruş attı, geri bana döndü kanka. Bunu aldım mı? Aldım. Arkadan adam mı geliyor lan? Niye bu kadar sessiz herkes?
Gir artık.
O ne o ne? Herif bana bakıyormuş kanka. üç kişi site'dayız.
Şumak atma be.
Omen'ın Omen'ın
Spike B'de düştü.
o Omen'ın şey ne kanka? Eğim ne?
Tam kafadan.
Nerede?
Aşağıda var bir.
Şey orada, Clove oradaydı en son. Deadlock'un baktığı yerde.
Atlamıştır ya.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Dolduruyorum.
Ultini at şeye.
Aşağıdadır o. Aynen. Helal.
Ya sik diyeceğim elden ringini, bitir artık şu oyunu ya. Zaten benim kütüphanemden kondun oyunu.
Gelme bir de gelme.
Dolduruyorum.
Solda.
Orada.
Uç bakalım.
A atıyorum. B'de düşman görüldü.
Yalana bak yalana.
Bana avcı derler.
Yukarıda.
Şok oku.
Arka dikkat.
Orada.
Yukarıda var.
Bir düşman kaldı.
E, yüz kırk kanka E S L.
E S L'ymiş.
Tamam dur.
Enayi ikili aldı Efe.
Ros'la ananı sikeyim senin. Neydi atma.
Cross'la mı?
Rox mu?
Skandal.
Crocs mu?
Ultim hazır.
Adamı göster ulti atayım ya.
<clears throat> Spike niye düştü kanka? Spike'ı kur Efe.
Ya kanka <laughs> aman. Ben gideceğim oraya.
Geri zekalı Spike'ı bırakıp gitti anasını satayım.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Dur öldüreceğim Clove.
Sonunda gittin insafsız.
Gösterme.
Öyle bırakılmaz ki.
Bıçak atıyor. At artık. Ha ne yapıyor bunun o? Map'e bak bir.
Bir düşman kaldı.
Gördüm. Dans etti herifle.
Kesin beni burada ben öleceğim.
Asıl benim burada ben öleceğim kanka. Sonunda gittin insafsız.
Spike'ı da first.
İnanmaz ki.
Ee, Sage nereye bakıyor kanka?
Ayakta kalan son oyuncu.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Oo. Bak.
Oh. Allah sövdü.
Öl lan. Hay ananı satayım, benim spreye bak.
Demeyecekler.
Mamit.
Mid var.
Allah Allah yav.
Yakın.
Kaldıracaklar herhalde. Duvar attılar.
Sana mı? Aa geliyor.
Şşş. O ne lan?
Bir düşman kaldı.
Kanka. Klasikle iki headshot bir body.
Oğlum nasıl geldi? Hani duvar vardı.
iki headshot bir body o kadar hızlı yedim ki. Görmen lazım yani.
Duvar vardı orada. Aha duvar gitti.
Duvar şeyli.
Beşli bela.
Cuklu duvar.
Geliyorlar.
Geçit yok.
Oğlum buraya geliyor. Sanki buraya adam gelecek. Ağzıma sıçacaklar birazdan.
Ananı satayım, mal gibi vuramadım.
A'da düşman görüldü. Duvar kuruldu.
Kanka bloklama beni ya.
Kanka seçsin ya amına koyayım, sen beni blokluyorsun.
Harbi mi?
<laughs> Ha bir şey diyemedi, geri zekalı ya. Almış Sage'i elinde klasikle Ghost'la beni blokluyor ya. Bir de diyor ki beni
Spike
Spike B'de
bloklama.
burada.
düştü.
Oo, Reyna'ya bak. Oo. Kanka karşıki Sage'den iki klasik yedim.
Ya.
Headshot. Tık tık. Üstten pikleyemez. Ama mid işte.
Vur diye C atarım. C tutacağım elimde. Amına koyayım.
Yok kanka. Tek yiyorum, tek yiyorum. Herkesten tek.
Hı? Hadi. Deadlock. Hadi. Tut burayı.
Ne diyor?
Bilmiyorum, Deadlock hadiyi duydum sadece.
Ben de sadece onu duydum.
Mıy mıy konuşuyor.
Tamam tamam.
Puştun oğlu.
Gideceğim artık şuradan, ölüyoruz birazdan.
Ne pikleme, ne yapayım, Marshall'ım var. Götüme mi sokayım Marshall'ımı?
Spike düştü mü ki?
Düşmedi.
Rushlayalım.
Ha düştü. Dur.
Ekran varsa al beni önden.
Benim de klasiğim var, sal beni önden.
Tamam. Git önden.
Demeyin.
Amına koyayım Tolga.
Oğlum.
Artık.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka.
Omun neden yap yaptın kanka?
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Neden?
Kanka bu çocuk ne tarz bir otistik ya.
Ya kanka.
Oğlum Sage niye bizi bekliyor?
Adamın adamın mermi değiştirdiğini duydum, üzerine koştum.
Ölmek için bizi bekliyorlar.
Efe o zaman bana bir phantom at.
Her maç aynı muhabbet.
Bir silaha hayır demem.
Dead bak mid'e alın kanka bak mid'den geçiyorlar.
Aa atıyorum.
Yakaladım lan yukarıda. Yok muymuş?
Ya yarram gibi infolar verme ama.
Atmadım duvara.
Smoke atsana bunu.
Nasıl verdi lan?
Yok kanka herif pusmuş beklemiş orada. Oturmuş anasını satayım. Beklemiş orada ya.
Kanka pikleme kanka sadece geç.
Nerede? Aha.
Vur vur.
Evet.
Efe. Efe ama.
Kanka çok kötüyüm ya. Dur.
Efe ama ama yani.
Anlamaz ki.
Ya bir dur Tolga ya. Çok...
Ama böyle olmaz bak.
Gelmiyorlar kanka buraya. Ben atıyorum ya.
Kaç amına koyayım kaç.
Açılma ama ya. Açılma kanka.
B'de düşman görüldü.
Açılma gelecekler zaten.
Kaç kanka kaç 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 kaç.
Gel gel gel.
Bariyer yerleştirildi.
Kalsınlar dursunlar amına koyayım.
Kaç?
Geber lan.
Dolduruyorum.
Oğlum silah çok. Aha. Ya sana sıktı bana vurdu kanka ya. Of.
Vandalım mı var? Neyin var? Ay amına koyayım.
yüz bir Sage.
Spike yerleştirildi.
Kıramadım mı o kankuşu ya?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ay! Hepsine vurmuşum. yirmi üç, otuz bir, otuz beş. Anasını satayım ya. Oyna artık kanka. Oldu oyna ne olur ya. Sen nereden biliyorsun lan amını? Değişik.
Sage yüz bir kanka oynayacaksanız da oyun oynamayacaksanız söyle. Heaven'daydı.
Neyi seviyorsun kanka?
Vandal oğlum. Önemli. Midden de ölecek amına koyayım. Anlamını satayım. İyi save oğlum. İyi save.
Acı çek.
Gözlerini kapatalım.
Gidiyor.
Ne güzel midden soktunuz mu adamları? Devam ki.
Gelme sen gelme Deadlock gelme.
Sage birini kaldır, soğuya kaldır.
Kanka nereden biliyorsun? Nereden? Alo!
Tamam sikeyim ya.
Sikeceğim bu jeti kanka. Volek mi var bu orospu çocuğunda?
Ya yeter kanka yeter. Kes oldu.
Orospu çocuğunda volek var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Amına kodumun evladı. Yeter ya, ne çektim şu jetlerden ya.
Sensör yok edildi. Son otuz saniye. Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Adamlara bak.
Heaven'daydı oraya da dikkat et.
Ulti kullansana ya.
Heaven nereye? Burada mı?
Hı.
Hayır lan.
Arkanda. At ulti at.
Ulti ulti.
Sürüklenecekler. Kimse yok.
Keşke bırakmasaydım. Gel harbi.
Ay kafamı sikeyim ama ya.
Harbiden kafanı sikeyim. <laughs>
Ben piklerde diye düşündüm ultiden sonra da bir özgüven gelir falan diye.
Yok. Dın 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 dın.
Bir savaş daha var.
Ya bile bile.
Ne görecekler ki?
Bura.
Tamam dört eğitim biraz daha
Yok kanka tipe baksana, biliyor bu beni ya. Başka açıklaması olamaz.
Abi neden açılıyorsun? Çok iyi değilsin ki amına.
Ya konuşma be.
Jet indirildi.
Ya yukarı nasıl çıktı?
Ben ne mi uğraşacağım ya?
Spike yerleştirildi.
İleriyi tarıyorum.
Omen'ı izlesene be. Bak bak. Omen'ı izle, Omen'ı.
seksen vurdum abi.
Dolduruyorum.
Ne yapıyor?
Ayakta kalan son oyuncu.
Görüyor musun?
Ne yapıyor?
Öyle oynuyor kanka. Ne yapıyor değil. Öyle oynuyor. Adam öyle.
Hani nasıl bir oynayış o?
Bize öyle adam atmış işte.
Son sayı.
Ah, ölümün senfonisi.
Ne beklersin?
Sistem var ki.
Gene operatör, gene ilk ben gördüm ve tek yedim yine.
altmış beş Gekko.
Yine tek yedim. Adam duvardan bana operatör vurdu. Duvardan. Sage'i bir raporlayalım ya. Geldi yazalım da ayıp olmasın. Sage nerede, raporla.
Görüş sağlıyorum.
Şimdi ceset bile aşağı düşmüş benim.
Odaklan Sova.
Tek tabanca.
Şu fake'i vermeyin artık
Odaklan.
Saldıranlar kazandı.
ya. Şu fake'i vermeyin abi.
Bade demir ki bulunmalı istek atmışım.
Vallahi çok sıkıldım ya.